<clears throat>
Hepsi küçük. Minik çarlar. Bu Demacia.
Aynen.
Bu Viego nereli ya? Viego buradan başlıyor galiba. Ona göre oyna abi.
Atayım mı totemimi?
Atabilirsin. En azından ormanda nereye gidecek, ne yapacak onu görürüz.
Ha, o da burada.
Hı hı.
Biraz fazla ileri atmışım. Neyse.
Red'in biraz şeyi güçlü olduğu için ilk baş kuş almak daha mantıklı geliyor herkese.
Yalnız şey olsaydım, Eni bir alsaydım bunu çok döverdim ben ya. Yani Zik belki biraz W'suyla ultimi bozar diye düşündüm. Rahat bozar daha doğrusu.
Hmm, olabilir doğru. Ya oğlum sen nasıl döndün ya oradan? Çok geç kaldım ormanda. Küçük minyon kaçırdım. Büyü sürekli sana atıp dürtecek muhtemelen.
Q basıp basıp geliyor. Burada hem geliyor.
Hmm. Sinir bozucu aslında bir tık. <clears throat> Ormanda bir tık yavaş dönüyorum ama. Aha burada burada burada.
Geliyorum. Ben de buradan sıkıştırıyorum. Devam et, devam et, geldim.
Hı hı. Baba oynuyor.
Bu ne lan? Bitti oyun.
Atacak atacak. Takip edeceğim takip edeceğim.
Yürü.
Gel gel yakaladık.
Daisu!
<laughs> VP. Neyse Rüçhan yok, Rüçhan yokmuş burada fidlerdi diyor. <laughs> Ne vurur oy?
Ne diyor? Kim diyor?
Pikachu diyor ki neyse Rüçhan yokmuş. Burada da fidler de yoksa diyor. Neyse ne halim ne halim.
Hep senin bayağı takipçin herhalde ya.
Tabii tabii Pikachu seviyor beni geliyor hep. <clears throat> Sağ olsun.
Oyun bitti bu arada gerçekten ya. Ben kill alamadım ama. Anti.
Senin Rek'Sai'nin kalındır dedik.
Abi net kalındır. Master Elo'da bile ağlatıyorum adamları. Twitch yok. Sürekli Twitch yok SS'i vereceksin duracaksın.
Daha Q'sunu yine attı.
<clears throat> Rank atlıyoruz kanka, katılabilirsin. Yeni sezonda YouTube videomu izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. <laughs> Bu arada Karma'nı kesmesi lazım. Q'su yok.
Yeni sezonda neler değişti? Yalnız bu hala bota gitmez herhalde.
Karma'nı gidebilir. Karma Blue alı çok tatlı oldu. Ha gitti gitti.
Hadi onu Ziggs'e ver şimdi. Aman Ziggs diyorum. Twitch'e ver hadi onu.
Öldürdü. Öldürdü. Geliyor sana.
Şaka mı?
Oynayabiliriz.
O zaman sana doğru geliyorum.
Kuştayım, kuştayım. Bir şey olursa bana koşabilirsin. Hatta ben direkt başlasam adam yukarı gidecek. Aynen ben bir direkt yapıyorum. Bir şey olursa kaçarım. Erken bir direkt iyi olur.
Adam şey red tarafında.
Evet evet biliyorum. O yüzden başla.
Kanka SS verdim ben zaten dedim. Twitch yok diye.
Bot biraz lane'i itik tutarsa tatlı olur. Bunu alalım hemen.
Ben altıyım bu arada.
Okey. Çok iyi.
Flash yok, çok free bu.
Çok iyi lan Yone. Aşırı iyisin. Flash yok da abi. Canım az ya. Toparlayayım geleceğim.
O can yeter gel.
Geldim.
Q attı. Ben şey yapıyorum, yemliyorum.
Göremiyorum.
Sanki lane'i tutuyormuşum gibi.
Ha gördüm.
Geliyor.
3 saniye mi? Go. İtelim.
Nice.
Minyonu o kadar tatlı bıraktım ki sana.
İşte manam olsa şey geliyor.
Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz.
Ya be benim sıfır canım. Hiçbir şeyim yok. Normal vuruş yaparım sadece.
Tamam.
Base atıyorum ben.
At at. Sen koy base'i. Twitch gelecek çünkü bana. Fazla zorlamayayım. <clears throat>
Güzel. Lane'i
Batu hoş geldin kanka. Sıkı takipçinim ha. Batu şimdi aram der aman aman. <laughs>
Path of Exile bitmiş mi? Ne olmuş ya?
Batu'nun oyunu bitmiş herhalde.
Twitch yok. Ama topa çıkıyor büyük ihtimalle. Yok burada. Twitch midde hala.
Of. Bir tık kalın gelmiş olabilir Rek'Sai'm adamlara. Kanka yeni sezonda full rank kasıyoruz. Mesut abiyle. Hatta West'te.
Twitch yok yine de. Büyük ihtimalle hala midde. Q bastı gibi geldi ha burada.
Mesut abiyle Challenger'a çıkmaca.
Ben de şey.
Çok iyi. Ben bunu aldım. Hatta base'i de koydum. Ölmezsin değil mi?
Lan bunun şeyi varmış ya. Tutuştur olduğunu hiç fark etmedim ben. Bariyer mariyerdir diye düşünüyordum. Aa benim hatam.
Oynarız oynarız kanka. Hepsini oynarız.
Sıçrası tutuştur yok.
TP atacaksın mı?
Açım. Twitch yok.
Biliyorum. Viego aşağıda.
Ben bota doğru geliyorum.
Kanka attığın gif çok iyiymiş ya. Bayağı iyi. Kanka 8 Ocak. 8 Ocak'ta geliyor.
Hocam şunu da aldık mı? Üf, bizden güçlüsü yok. Top oynayacağım bir daha. Bu zaten takılıyor kafasına göre. Aynen. Sen onu bitir. Ondan sonra LoL'lükteyiz. Arada bir CS böyle akmacalar. Tabii. Onu da yaparız. Mesut abi ejder alalım onu kestikten sonra. Ona dive bile girebiliriz bu arada. Çok güçlüyüm. Senin ultin var değil mi?
Direkt.
Ultin var değil mi?
Var.
Bekle.
İtiyorum ben buraya. Nice.
Kuleye vur. Çok temiz bir kill'di ya.
Ejder'e gidelim ya.
Bu kuleyi biraz vuralım. Gayet tatlı. Üstümüze gelen herkesi kesebiliriz. Yemek daha çıkmamış.
Aa, yemek yok.
Bu biraz güçlü bir ejderha.
İstiyorum.
Ama ben de güçlüyüm tabii.
Sen bunu alırsın, ben bir gitmem lazım.
Ha, alırım alırım sen git. Hatta gelince bir daha kesebiliriz.
Ama benim şu anda ölme ihtimalim yüksek bu arada. Ziggs. Bir anda buradayım ki diyebilir.
Diyebilir.
Yok demedim.
Dedirtmeyelim gel.
Alalım mı?
Alalım alalım. Bait yapabilirsin.
Hı. Ama anlar ya. Daha yeni ejder aldım. 10 saniye var ultime bu arada.
Çok zaman kaybettim ya. Oynasana oyna oyna oyna.
Q'su.
Gel yakaladık gel yakaladık.
Hızlandırdım. Geldi ultim. Ops.
Ne yaptın sen ya? <laughs>
Ben üstümde zannediyorum top. Görmedim sen ultideyken. Arkada kalmış. Ben sana E atmadım mı ya?
Ben ultiye girince bozulmuş olabilir. Aha adam var.
Geldim.
Aa, gelme gelme gelme. Şimdi oynuyoruz şimdi oynuyoruz.
Ben base atıyorum. Alırsınız ikiniz orayı.
Oy. Ne vurdu? Kanka çok gol.
Oldu ya.
Kanım çekildi. Çok vurdu kanka. İnanılmaz çok vurdu. Şöyle yapalım. Biraz farming'de geri kaldık ya.
Bu yok ha. Ya ne?
<clears throat>
Ha buradaymış, tamam, sıkıntı yok. Burada durur söyleyecek bu arada şimdi.
Sen güçlüsün değil mi?
Ben teklerim şu anda onu.
Bot lane'i o kadar yalnız bıraktım ki kusura bakmayın beyler. Biraz sizi böyle üvey evlat şeyi yaptım. Geldi Viego geldi sana.
Flash yok Twitch'in.
Bir Twitch nasıl kesilir? Selamun aleyküm.
Yazık lan adama.
<laughs> Siz işsiz misiniz kanka? <laughs>
Alıyorum diyorum kulesini.
Hı hı, al abi. Geldim. Var mı ultin? Nice.
Yürü. Buradan aha.
Gördün. Dur şuraya bir vurayım.
Ben alabilir miyim?
Tabii. Garen geldi. Gel.
Şeyler de arkamızda. Çık oradan.
Çıkamadım. Öldüm galiba.
Şuraya yaklaş, ben seni zıplatacağım.
<laughs> Biraz kör oynadım ya orada. Dive ya orası. Neler yapıyor ya Faker Mesut. Ay Q kaçırdı. Faker Mesut. Adamları gerçekten üzüyor. Ejder geliyorum. Dakika 16 bak 3. ejder.
İstersen önce bir midi keselim. <laughs>
<laughs> Dur dur. Kaçıyor kaçıyor baksana. Direkt ejderi alayım ya.
Galiba öldün ya. Q.
Yok. Bir saniye.
Abi bizimkiler orada ölecek. Ne oluyor aslan sana? Bakma farmda berbat durumdayım ha.
Olsun. Alıyorum ben Blue'yu. Lan bu topa gidiyor şimdi yani.
Blue'yu alma abi. Benden gelecek şimdi sana zaten. Çarp gelişti.
Tamam fark et.
<clears throat> Vadi alabiliriz. Çözeriz onu. Vadiye başlıyorum.
Geliyorum.
Blue'yu alabilirsin önce.
Ketin bota, ben bota geçerim bu arada.
Bu arada zaten dördüncü direkt çıkacak 3 dakikaya. İtemini alabilirsin aynen. Atakan çıkıyor bir dakikaya. Var mı en?
Abartmayalım ya başar.
Benim item almam lazım abi zaten. <clears throat>
Kim öldü ki? Etmiyor.
İtem aldım, Atakan doğru ilerliyorum.
Tamam.
Bayağı iyiyiz kral. Çok iyiyiz. <clears throat> Bu arada sattı, Atakan'a gel hemen. Yone gelebilirsin Atakan'a. Biraz bizimkiler satıyor gibi. Ben bir müdahale yapacağım.
Ultisini düşünmedim ya. Veigar'ın ultisi yok. Ziggs öldü. Aa, aha. Öldü.
Ben işiye gidip garanti mi oynayayım, atak atak oynayalım ya. Tık diye vurdun.
Bir tık öyle oldu. Atakan alsak.
Tepem var bu arada. Bota geliyorum sen hadi. Yürü şey Atakan'a. Öyleli diyorsun ha.
Atakan'a şimdi oynayabiliriz.
Aa, Q'm nasıl değmez? Can
Hadi. Tek başına Atakan almaca diyoruz ha.
geliyoruz.
53 tane ejder.
Buradan ben base'imi atayım.
Hı hı. Atamazsın ki burada.
Kalkan verdi ya. Bu arada bilgilendirici yayın olsun. Kalkan varken base'im bozulmaz.
Dur.
Hasar yesem bile.
Burada Veigar'ı görür müyüz? Göremedik. Beni görüyormuş.
Bir gün uslu bir çocuk olursan ve göre görebilirsin.
<laughs>
Biraz seni ormandan alırım.
Bu arada senin çok zamanı yok herhalde.
Hı?
Senin çok zamanı yok herhalde. Sen geçecek misin?
Saat kaç?
Bizde 12'de, sende 10.
Saat 10. Yani 11'e doğru çıkarım ya. Ya bir oyun daha yok, girmem herhalde ya. Geç olur.
Hocam başlıyorum direkt direkt. Dakika 22'de 4. direkt hayırlı olsun. Bu arada bu oyun YouTube'a gider. YouTube'dan da beğenirseniz teşekkür ederim. Kanalına da abone olursanız bana büyük destek sağlamış olursunuz. Nereye kaçıyorsun kanka?
Aa, bariyer flash. Nasıl kaçalım?
Yanıyorum Fuat abi.
Midi team. Twitch kardeşim ne yapıyorsun? Hayır. Hayır.
Ah, ulti atamam. Çok hızlı geldi ya, asla yavaşlamadı. Tam Q'su yavaşlatma kaldırıyor ama Q basmıştı zaten.
Wow. <laughs> Bir şeyim yok ki. Ultim ultim olsa gireceğim de.
Aşkın mahpushane içinde sen mahkum.
<laughs> Aşkın mı? Ananı avradını. Hocam burada sürgün oldu bunlar. Aha. Seni keseceğim Veigar ya. Hop ben kaçar. <laughs>
Nereye geleyim?
Abi fark etmez.
Baron yapalım.
Baron yapabiliriz ya.
Ölme.
Onlar minyonlarla uğraşır zaten. Ya da hepsi güçlü takımın.
TP atsam mı değil mi? Takımın güzel.
İyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Tek.
Hehe ben aldım.
Bu build inanılmaz güçlü yapıyor ya Rek'Sai'yi.
Peki sence Rek'Sai raid'de düşüyor mu?
Late'de düşüyor. Yani en son dakika 50 ise mesela düşüyor ama yine de abi çok önemli şeyler yapabiliyor ya. Takım oynarsa. Aa, 30 can kaldı çarptı.
Oo!
Aa, kaçırdık abi.
Nasıl oldu bu?
<clears throat> Adamlar şey yapmıyor yalnız ha oyunu. Salmıyor.
İlginç. Neye inanıyorlarsa.
Ben buradan getiriyorum. Sakin sakin. Sıkıştıralım önce bir.
Şimdi oynayabiliriz. Twitch burada. Oynayabiliriz. Karıştım burada. Karıştırdım.
Yaklaşıyorum.
Bura baya karışık. Aa, bu arada ping girdi biraz ama. Çok iyi ulti. Au. Sen galiba öleceksin abi. Oyun bitsin de öldük ya.
Minyonları bitirecek ya.
Vursam bir tane. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için.